Merhaba değerli sordum.net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere bir sanallaştırma yazılımı olan VMware Player'a işletim sistemi kurmayı kısaca göstermeye çalışacağım. Daha önce Sordum.net'te VMware Workstation'a işletim sistemi kurmayı adım adım resimli şekilde göstermiştik, anlatmıştık. Ve bu sefer VMware Player'ı kullanacağım. Çünkü VMware'in ana sayfasına gittiğimizde VMware Player'ın ticari olmayan kullanımlar, yani kişisel kullanımlar için ücretsiz olduğunu görüyoruz. İşte şuradaki yazıdan da bunu anlayabiliriz arkadaşlar. Peki nasıl indireceğiz? Şuradan ücretsiz olarak deneyin kısmına tıklıyoruz. Dip kısımda burada Windows 64, Linux 64 bit şimdi indirin diye istediğimiz bir tane butona tıklayabiliriz. Ben daha önceden indirdim ve bunun kurulumunu yaptım. Kurulumunun videosunu çekmeyeceğim çünkü ileri ileri deyip birkaç butona tıklamanın pek bir zorluğu olmasa gerek. VMware Player'ı çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle bir arayüz karşımıza geliyor. Create a new virtual machine, yeni bir sanal makine oluştur demektir. Buna tıklıyoruz. Buradan bize kurulum medyamızı soracak. Ben Windows 7 Ultimate 64 bit ISO'sunu E-diskime zaten atmıştım ve bunu seçmiştim. Eğer DVD'den bir kurulum yapacaksak birinci seçeneği Installer diski seçmemiz gerekir. Şu şekilde göstereyim size de E-diskimde Türkçe Windows 7 Ultimate SP1 64 bit. Next diyoruz. Burada bana ürün anahtarını, hangi Windows sürümünü kurmak istediğimi soruyor. Ben tabi buradan herhangi bir sürümü seçeceğim. Professional seçtim. İsmim, şifremi istiyor. Şifre kısmını ben boş bırakacağım. İleriye diyorum. Daha sonra diyor ürün anahtarına girin. Tamam. Sanal makine ismi Windows 7 x64. Burayı ellemiyorum. Gayet güzel. İleri diyorum. Bana maksimum disk kapasitesini soruyor. Benim çok fazla disk kullanmayacağım ve bir deneme olduğu için bu. Ben burayı 30 olarak seçeceğim. Store Virtual Disk as a single file, tek bir dosyada sakla diyor, tek bir sanal diskte sakla bunu diyor veyahut da bölünmüş dosyalar halinde sakla diyor. Burada da taşınmasının daha kolay olduğunu belirtmiş. Fakat performans açısından tavsiye edilen tek bir diskte saklanmasıdır. İleriye diyorum.
Burada bana bir özet vermiş. Aşağıdaki ayarlarla sanal makine oluşturulacaktır demiş. Burada eğer Customize Hardware dersek karşımıza şöyle bir ayar ekranı geliyor. Burada otomatik olarak hafıza 2 GB ayrılmış ki bende 8 GB RAM vardır. Bunun 2 GB'ını sanal makineye ayırmış. Buradan çeşitli ayarları yapabiliyoruz. Ben ellemeyeceğim. Finish diyorum. Creating disk, disk oluşturuluyor dedi. Hani 30 GB ayırmıştım ya, onu oluşturuyor şu anda. Evet arkadaşlar, kurulum yaklaşık 3-4 dakikadır devam ediyor. Şu anda bitti. Bildiğimiz klasik Windows 7 kurulum ekranıdır. Herhangi bir farkı yok. Sadece sanal makinenin içerisinde kuruluyor. Hepsi o kadar. Tabi neden bir sanal makineye Windows 7 kurmak istiyoruz derseniz, varsayalım bir yazılım elinizde var ve bu yazılım sizin ana sisteminiz olan Windows 10'da çalışmıyor. İlla da Windows 7 istiyor. Bu durumda sanal makineye kuracağınız bir Windows 7'den bu yazılımı çalıştırabilirsiniz. Veya tehlikeli, virüslü olduğuna inandığınız bir yazılımı denemek maksatlı yine güvenli bir şekilde sanal makinenin içerisindeki Windows 7'de çalıştırıp deneyebilirsiniz. Oldukça faydalıdır ve bir tane işletim sistemi değil, 3-4 tane işletim sistemini bu şekilde kurup herhangi birinde istediğiniz herhangi bir denemeyi yapıp daha sonra eski haline kolayca geri alabilirsiniz. Özellikleri yükledi, güncelleştirmeler yükleniyor diyor. Birazdan yeniden başlatacak diyecektim ki ekran geldi. Şimdi yeniden başlat kısmına tıklayalım. Yeniden başlasın bakalım. Kurulum sistemi yeniden başlattıktan sonra devam edecekmiş. Bekleyelim bakalım. Ve hoş geldiniz ekranımız göründü. Evet arkadaşlar, Vmware Player sanal makinesine Windows 7 Professional'ı kurmuş olduk. Gelin isterseniz bunu biraz kurcalayalım. Mesela tam ekran şu şekilde yapabiliyoruz. Normal bir Windows nasıl kullanılıyorsa aynı şekilde. Üst kısımdan tekrar eski haline, önceki boyuta taşıyabiliyoruz. Şu player'ın Manage kısmından Virtual Machine Settings deyip Options kısmından nereye kurduğunu Working Directory kısmından bakabiliriz. Yani gelin kurduğu yere gidelim.
Belgelerimde Virtual Machines Windows 7 x64'e kurmuş. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sanal makinamız işte Windows 7 x64 VMDK uzantılıdır. Hatırlarsanız sorduğumda VMDK formatını VHD yani sanal sabit diske nasıl çevirebileceğimizi veya tersini bu makalemizde işlemiştik. Ben bu linki de YouTube videosunun altında vereceğim. Şunu kapatalım. Şöyle bir ekran çözünürlük ayarlarına bir bakalım arkadaşlar. Burada bize birçok seçenek sunuyor. Görüyorsunuz. Tabi sanal makinenin bu şekilde avantajları da mevcut. Peki sanal makinamızı nasıl kapatacağız? Şu kısımdan Shutdown Guest diyoruz. Emin misin diyor. Evet diyelim. Evet arkadaşlar. Tekrar açtığımızda demin kurduğumuz Windows 7 x64 burada. Üzerine tıkladığımızda şurada bir küçük görüntü. Peki nasıl çalıştıracağız derseniz şu yeşil butona basabiliriz. Play Virtual Machine diyebiliriz. Dediğimiz anda hemen bize kurduğumuz Windows 7 Professional'ı açacaktır. Evet, Windows başlatılıyor dedi. Ve gördüğünüz gibi sanal makinemizdeki Windows 7'miz açıldı. Tam ekran tekrar istersek yapabiliyoruz. Üst kısma gelip eski haline, önceki boyuta alabiliyoruz. Değerli arkadaşlar, bu videomuz da burada sona eriyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler.